Merhaba arkadaşlar, Esma'nın Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda bir konuğum var, Babi. <laughs> Ama şu an hiçbir şekilde bizi umursamıyor. Onu şimdilik bağladık çünkü öbür köpeklere bakarken biraz rahatsız oluyoruz. Niye rahatsız oluyoruz? Çok kavgacı bir köpek. Yani öbür köpeklerle çok kavga ediyor. Neyse şimdilik bunu bırakalım. Videonun ilerleyen saatlerinde onun bir tane benim hiç bilmediğim ve duymadığım bir şeyini göstereceğiz, eşyasını. Neyse şimdi biz öbür köpeklere bakmaya gideceğiz. Babi güle güle, birazdan <laughs> yeniden geleceğim. İlk olarak şuradaki köpekle başlayacağım. Bu köpeği de bağladık, dışarıda duruyor. Bu Babi ile bu köpek çok kavga ediyor. Bu da hep sevilmeyi seviyor, değil mi? Adını bilmiyorum, cinsini de bilmiyorum. Ama çok güzel bir köpek. Pek tüylü değil. Şimdi ikinci köpeğimize geçelim. Şimdi gelin gelin. Ve size öbür köpeklerimizi göstereceğim. Burada iki tane, bunların ikisi bu arada eş. İki tane köpeğimiz var. Bunların yine cinsini bilmiyorum ama şu tarafta bir tane daha köpeklik var. Bayağı bir köpek var orada da. Bunlardan bir sürü var. Ama bunlar eş olduğu için buraya koymuşlar onları. Ve biraz yaramazlar, hep bağırıyorlar. Şimdi bağırmıyorlar ama aslında hep bağırıyorlar. Şimdi de diğer köpeklerimizin olduğu yere doğru gidelim. Bu arada burası bizim çiftliğimiz. O yüzden böyle bir sürü hayvan var burada. Ve burada işler yapılıyor genellikle. Hafta sonları buraya kalmaya geliyoruz. Bu arada şurada da bir tane köpeğimiz var. Bunlar, buradakiler, bu köpekler de çoban köpekleri. Buradaki köpekler koyunlara ve keçilere bakıyorlar genellikle. Gezinmiyor. Bunlar yavrular da vardı ama bizim size göstereceklerimiz ev köpeği. Bunlar böyle çoban köpekleri. Şimdi içeri gireceğiz ve ilk girdiğimde bakın demiştim öbür tarafta da var diye. Ve burada bir sürü aynı türden köpek var. Hep titriyor. <laughs> Böyle değişik oluyorlar. Neyse şurada bir tane de tek başına duran var. Bu çok sakin bir köpek. Bunu da çok seviyoruz. Bu da çok tatlı. Sonra yanına geldiğimizde ben buna dede köpeği diyorum. Dede gibi yüzü bulaşık ve arada sırada ağlıyorlar. Bakın ağlıyor bir tanesi hatta. Hepsi sevilmek istiyor bunların. Ama hepsini birlikte sevemeyeceğimiz için onları sevemiyoruz. Ve burada da bizim Babimizin öbür türlüsü var. Bu biraz daha küçük. Ve bu kız. Bizim baktığımız erkek. Ve adı Babi. Bunun adını bilmiyorum ama ben.
Bizim aldığımız, size gösterdiğimiz köpek şey böyle bakılmış mı desem, eğitimli. Eğitimli bir köpek. Bu eğitimli değil. Bu Babi'nin eşi. Hepsi birbirinden tatlı. Burayı göstermek isterdim ama burada köpek yok. Çünkü birkaç tane daha köpek alınacak. Burada da yok. Geri kalan hiçbir yerde köpek yok. Ama tek bir yer kaldı. Orada da yavrularıyla birlikte bir köpek yaşıyor. Güle güle. Şimdi minicik köpeklerin yanına gidiyoruz. Orada tam avcum kadar köpekler var. 3 tane midir, 4 tane midir pek hatırlamıyorum ama yani orada da çok ufak köpekler var. Bakın Babi orada beni bekliyor. Yatmış benim çocuğum. Burada da yavru köpekler var ve yanında da annesi var. Aynı türden dediğim hatırlıyorsunuzdur inşallah. Ve hepsi birbirinden tatlı, avcum kadar neredeyse. Bunlar da hep sevilmek istiyor. Ve şurada da mamaları falan var. Kutuları var, mamaları var. Öyle şeyleri var burada da. Tamam, artık Babi ile gezebiliriz. Babi de beni özlemiş zaten. Geldiğim gibi ayağa kalktı. Şimdi onu şuradan çözeceğiz. Ve şu an çözdüm. Evet. Babi şu an elimde. Hemen koluma bağlıyorum zincirini ve onu gezdireceğim. Biraz böyle yürümüyor ilk başlarda ama sonradan yürümeye başlıyor. Bakın yürümeye başladı. İlk baştan yürümeyi sevmiyor biraz. Böyle araştırıyor ortalığı. Şimdi Babi ile tam yürüyüşe çıktık. Şimdi Babi burada tuvaletini yapabilir. O yüzden burayı çekmiyoruz. Şimdi tuvaletini yapmadı. Yapmayacak gibi. Bakın kabardı bir anda. Çok güzel. Kafası aynı slime gibi. Bir anda slime diyorsun geldi. O yüzden öyle dedim. Şimdi Babi koşabilir. İlk başlarda biz bunu ilk gördüğümüzde, yani çiftliğe ilk geldiğimizde, sabah geldiğimizde koşuyordu, koşturuyordu. Arkasından bizi de koşturuyordu. Ben uçacak gibi olduğum için kameramana vermiştim köpeğe. O koşturuyor. Ben öbür köpekleri biraz gezdirmeye çalışıyordum. Onlarla da aynı şekilde uçuyordum ben. Bu arada Babi insanlara zarar vermiyor. Dediğim gibi eğitimli bir köpek. Ve çok tatlı. Ama çimleri de yiyor biraz. Böyle gezinmeyi seviyor, sevilmeyi seviyor. Çok ama onu hep alın, gezdirin istiyor kendisi.
Biz bunu eve götürmeyi planlıyoruz. Bir hafta bizim evimizde kalacak. O zamanlarda video gelecek Babiyle birlikte. Ben biraz geç atabilirim videolarımı. Çünkü okula gidebilirim. Bugün akşam belirlenecek. Ama bugün yoldayken Babi de gelecek. Çünkü herkesten izin aldık. Ya bunu alan kişiden de izin aldık. Babamdan da izin aldık. Şimdi bunu ben biraz gezdireceğim. Gezdirdikten sonra da videonun ilk başında söyledim, benim hiç bilmediğim ve hiç duymadığım şeyini göstereceğim. Hayır oğlum, oraya gitmek yok. İşte videonun başından beri söylediğim şey bu. Pet pasaportu. Pasaportu. <laughs> Pardon. Pasaportu. Bu benim Babimin pasaportu. Pasaportu. Böyle yazıyor zaten. Burada adı yazıyor Babi. Tür, köpek. Öyle yazıyor işte. Videonun başından beri size söylediğim şey buydu. Ben bunu hiç duymadım, görmedim. İlk defa gördüm bugün. Bunu da götüreceğiz biz eve. Çünkü kalacak yani bizle, belki ihtiyacımız olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Ve Babi de size bay bay diyor. Görüşürüz.